Arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Bu haftaki videomuzda yine cümle kurmaya devam ediyoruz. Peki ben bugün hangi fiili ele alayım diye düşündüm ve einkaufen yani ayrılabilen fiillerle biraz yol izlemek istedim. Çünkü bununla alakalı da çok fazla soru geliyor. Ayrılabilen fiillerin cümle içerisinde nasıl kullanıldığı, bağlaçlarla nasıl kullanıldığı, modallarla ve zamanlarda nasıl kullanıldığı ile alakalı sorular geliyordu. Bugün de einkaufen yani alışveriş yapmak fiilini cümle içinde kullanarak cümlemizi büyüteceğiz. Şimdi önce normal geniş zaman dilimiyle bir cümle yazmak istiyorum. Mesela ich kaufe ein. Ben alışveriş yapıyorum. Peki ben bu cümleye zaman vermek istiyorum. Yani biri size işte hani mesela ne zaman alışveriş yapıyorsun diye sorduğunda ona bir gün ve zaman saat veriyorsunuz, değil mi? Dolayısıyla bunu nasıl ekleyeceğiz? Yine ich kaufe dedikten sonra günü ekliyoruz. Am Samstag. Burada saat eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Mesela um 17 Uhr ein. Unutmuyorsunuz arkadaşlar, ayrılabilen fiillerde ekler daima cümlenin sonunda yazılır. Şimdi soru soralım. Ne zaman alışveriş yapıyorsun? Soru kalıbını da söylemiştim bir önceki videolarda, başa alıyorduk. Dolayısıyla soru kalıbımız olan wann başa alıyoruz. Fiilimizi çekimliyoruz. Kime göre? Du'ya göre. Wann kaufst du ein? Ne zaman alışveriş yapıyorsun? Arkadaşlar, unutmuyorsunuz, ayrılabilen fiillerde soru da sorsanız, cevap da verseniz fiil yani ek sona gidiyor. Bunu unutmuyoruz. Şimdi nerede alışveriş yapıyorsun diye sormak istiyorsunuz mesela. Bunun için de wo soru kalıbını alıyoruz. Wo kaufst du ein? Nerede alışveriş yapıyorsun? Hangi soru kalıbını kullanırsanız onu başa alıyorsunuz. Akabinde fiilin yani ayrılabilen fiilin çekimini yapıyorsunuz ve o eki sona gönderiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim bir başka cümlemize. Mesela bunu ben işte param olursa alışveriş yaparım, işte param olmadığı için alışveriş yapamıyorum gibi kavramlarda kullanacağız. Fakat ondan önce bunu zamanlarda vermek istiyorum. Zamanlarda ayrılabilen fiili nasıl kullanıyoruz? Onu da bir sonraki şeyde göstereceğim. Yani bundan sonraki bölümde. Peki modal verbleri alalım mesela. Hangi modal verbi alalım? Möchten'ı alalım. Alışveriş yapmak istiyorum. Ya da bununla wollen da kullanabilirsiniz. Ich will Einkaufen. Ne oldu burada? Neden einkaufen sona bu şekilde gitti? Çünkü modal verb olduğu için ayrılabilen fiil bile olsa kesinlikle cümlenin en sonunda yazılır. Ich will einkaufen. Ben alışveriş yapmak istiyorum. Ve bunu zamanla da kullanalım. Ich will am Montag einkaufen. Pazar günü alışveriş yapmak istiyorum. Soru sorduğumuz zaman da modal verb başa geliyor ama bu cümle yapısını tabii ki de değiştirmiyor. Willst du einkaufen? Yani yine fiil sona yalın gidiyor. Willst du einkaufen? Alışveriş yapmak ister misin diye karşı tarafa soru sorduğunuz zaman kesinlikle yine ya modal verb hangisi olursa olsun hiç fark etmiyor. Kullandığınızda sona gönderiyorsunuz. Şimdi zamanlara geçelim. Peki zamanlarda nasıl kullanıyoruz? Ekran görüntüsü almak isterseniz kenarda durayım. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, ben zamanların hepsini beraber veriyorum. Otursun diye, yani resmin bir bütünü görülsün diye bölmüyorum zamanları. Normalde A1'de işte örnek veriyorum Perfekt, işte A2'de atıyorum future, B1'de bilmem hangisi, Plusquam vesaire böyle bölünüyor ama ben hepsini vereceğim. Şimdi Präsens zaman diliminde ben bunu kullandığım zaman nasıl kullanacağım? Ich kaufe ein. Alışveriş yapıyorum. Okey. Ya da yaparım. Tabii geniş zamanla biliyorsunuz Almanca'da geniş zamanla şimdiki zaman aynı şey. Gelelim Präteritum zaman dilimine. Bunda nasıl kullanacağım? Ne yapıyorduk Präteritum'da? Fiilin ikinci hali kullanılıyordu. Kullanalım. Kaufen düzenli bir fiil. Dolayısıyla T alacak. Ich kaufte ein. Alışveriş yaptım. Şimdi gelelim Perfekt zaman dilimine. Perfekt'te de biliyorsunuz arkadaşlar haben ve sein yardımcı fiilleri kullanılıyordu. Dolayısıyla ne diyeceğiz şimdi? Hemen alalım haben'ımızı. Çünkü einkaufen haben alan bir zaman dilimidir. Ich habe eingekauft. Alışveriş yaptım. Ich habe eingekauft. Burada dikkat ederseniz G ortaya geldi. Ne yapıyoruz? Ayrılabilen fiillerde G eki ortaya geliyor arkadaşlar. Yani siz şuranın çekimine göre yapacaksınız olayı. Gelelim Plusquamperfekt'e.
Plusquamperfekt'te ise ich hatte diyoruz. Neden? Çünkü Plusquamperfekt'te haben ve sein fiillerinin ikinci hali, yani Präteritum halleri kullanılır. Ich hatte eingekauft. Burada da yine değişen bir şey yok. Fiil üçüncü haliyle, Partizip 2 haliyle sona gidiyor. Gelelim Future 1. Yani gelecek zamanda nasıl kullanıyoruz? Ich werde einkaufen. Arkadaşlar, unutmamanızı istediğim bir şey daha var. Gelecek zamanda cümle kurduğumuzda cümle yapısı modallarla aynıdır. Yani siz werden'ı şahsa göre çekimliyorsunuz. Einkaufen, yani kullanacağınız fiil hangisi olursa olsun en sona yalın bir şekilde gidiyor. Gelelim Future 2. Bu ne anlama geliyor? Bu da gelecekte eylem bitmiş gitmiş olacak diyor. Yani yapmış olacağım. Gelecekte o olay bitmiş, sonlanmış olacak anlamında. Bunu nasıl kullanıyoruz? Yine werden yardımcı fiiliyle yapıyoruz. Çünkü ecek acak var işin içinde. Eingekauft fiilin Partizip 2 hali ve o fiil haben mı alıyor yoksa sein mi alıyor? Onu en sona yalın bir şekilde koyuyoruz. Neden yalın? Çünkü normalde gelecek zamanda yalın gitmesi gerekiyor ya fiilin. Burada da werden'dan dolayı aldığı yardımcı fiil cümlenin en sonuna yalın bir şekilde gitti. Ayrılabilen fiiller zamanlarla bu şekilde kullanılıyor. Bağlaçla kuralım şimdi bununla ilgili. Mesela param olduğu için alışveriş yapıyorum ya da param olmadığı için alışveriş yapmıyorum diyelim mesela. Ich kaufte nicht ein. Alışveriş yapmıyorum. Olumsuz yapalım. Bunu weil bağlacıyla yapacağım ben. Weil ich kein Geld habe. Evet, burada haben'ı ich'e göre çekimledik ve en sona koyduk. Param olmadığı için alışveriş yapmıyorum derken bu şekilde kullanıyoruz. Bunu denn'le yaparsak nasıl yaparız mesela? Ich kaufte nicht ein, denn Ich habe kein Geld. Denn ich habe kein Geld. Çünkü benim param yok. Ich kaufte nicht ein. Yine ayrılabilen fiil. Buna dikkat ediyoruz. Daima unutmuyorsunuz bunu. Denn çünkü ich habe kein Geld. Çünkü param yok. Bunu mesela başka param olursa alışveriş yaparım diye şart cümlesi yapalım. Bunun için wenn bağlacını kullanıyorum. When'i başa alıyorum. Wenn ich Geld habe, yine wenn bağlacı da fiili sona gönderen bir bağlaçtır. Bunu unutmayalım. Wenn ich Geld habe, param olduğunda, param olduğu zaman kaufte, Entschuldigung, kaufe ich ein. Alışveriş yaparım. Burada geçmiş zaman Präteritum oldu, o yüzden sildim. Eğer param olursa alışveriş yaparım. Burada dikkat etmeniz gereken wenn bağlacını kullandık ve virgülden sonra daima fiille başlıyoruz arkadaşlar cümleye. Ona da dikkat etmenizi istiyorum. Peki ben bu bağlaçlı cümleye nasıl modal verb ekleyebilirim? Onu da yapalım. Eğer param olursa ich Geld habe, eğer param olursa alışveriş yapabilirim. Yapabilirim. Yani bu işte können'la yapabileceğimiz bir şey. Dolayısıyla modal verb olarak können'ı ich'e göre çekimliyorum. Kann ich einkaufen. Şuraya yazayım da ayrılmasın. Einkaufen. Evet, eğer param olursa alışveriş yapabilirim. Burada kann kullandığımız için burada einkaufen sona çekimsiz gitti ve yalın gitti. Ona da dikkat etmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, siz de bu şekilde bir fiil ele alarak bunu bağlaçlarla, bunu zamanlarla, işte bunu modal verblerle, bunu soru kalıplarıyla kullanırsanız eğer hem soru kalıplarını oturtmuş olursunuz, hem işte modalları oturtmuş olursunuz, hem zamanları oturtmuş olursunuz, hem de bağlaçlarda bunu kullanmayı öğrenmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi bir fiili ele aldık ve her şeyle kullandık. Gayet de güzel cümleler kurduk. Kendinize çok iyi bakın. Bu videonun da altına yine yorumlarınızı bekliyorum. Benim için motive edici oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.